Louie! Yoo-hoo! Louie!
I will teach you how to make a picture now. Drawing can be fun, let me show you how it's done.
Draw us a picture, Louie.
When I colour in, the magic will begin. And together we'll make the picture come real.
Draw us a picture, Louie.
Take a look and see how easy it can be. Come along and draw with me. So
Draw us a picture, draw us a picture, Louie. Louie, bana bir itfaiye arabası çiz. <laughs>
<laughs>
Ebe, ebesin. Na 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 na. <laughs> Ha? Beni yakalayamazsın. Na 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 na.
Buradasınız.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Louie. Merhaba Yoko.
Yoko, sen mi miyavlıyorsun?
Hayır, ben değilim o.
Aa. Aa. Siz misiniz arkadaşlar?
Hayır, o küçük bir kedi. Lütfen bana yardım edin. Ağaçta mahsur kaldım ve nasıl ineceğimi bilmiyorum. Yardım edin.
Aa, hayır, hayır. Seni oradan nasıl indireceğiz? Aa, hayır.
Bir fikrim var. Paniğe kapılmayın. Hemen döneceğim.
Duydun mu? Louie paniğe kapılmayın dedi. Bu yüzden de paniğe kapılmayacağız. Panik yok. Panik yok. Aa, hayır, panik var.
Şimdi bir itfaiye arabası çizeceğim.
İtfaiye arabası mı? Ama yangın yok ki Louie.
İtfaiyeciler sadece yangın söndürmez. Birçok acil durumda yardım ederler.
Ağaçtaki küçük kedileri kurtarmak gibi mi? Ha, itfaiyeci olmayı ne kadar isterdim.
Çok kolay olacak. Göreceksin. İtfaiye arabasını çizmeye tekerleklerini yaparak başlıyorum. İşte. Sonra tüm tekerlekleri birleştiriyorum. Ve büyük bir kare çizmek için yukarı çıkıyorum.
Anladım. Ne olduğunu anladım. Bu ön kabin.
Kesinlikle. Ve ön camları için içine bir dikdörtgen çiziyorum. Sonra bunun gibi düz bir çizgi çiziyorum. Ve kamyonun arkasını tamamlıyorum. Ve yangın hortumunu unutmamalıyız tabii ki. Küçük yaylar gibi. Başka ne gerekiyor?
İtfaiyeci merdiveni.
Aa, evet. İlk önce üstüne merdiveni koymak için bir daire yapıyorum. Ve sonra uzun bir dikdörtgen çiziyorum.
Ben de merdiven basamaklarını çizeceğim.
En üstüne bir siren yapacağım. İşte.
Bir itfaiye aracı nasıl ses çıkarır arkadaşlar?
Nani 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 nani.
Miau, miau.
Merak etme küçük kedi. Neredeyse bitiyor.
Evet, şimdi ne yapmamız gerekiyor?
Onu boyayın.
Kırmızıya. İtfaiye aracı kırmızı olur.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Ha? Ah!
Hadi gidelim Yoko.
Louie, geliyorum. Yuhu! Nani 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 nani.
Hadi Yoko, rehberlik yap.
Hı? Dümdüz gel. İşte böyle. Tamam, mükemmel, dur. Hadi kedicik, aşağı in. Artık güvendesin.
Miau, miau.
Aşağı bakmamaya çalış. Sadece bana bak ve aşağı in. Yavaş yavaş. Hadi korkma.
Miau.
İşte böyle.
Miau.
Az kaldı.
Miau.
Devam et. Tamam.
Miau.
Neredeyse geldin.
Aferin kedicik.
Miau. Teşekkür ederim arkadaşlar. Siz ikiniz hayatımı kurtardınız. Miau.
<laughs> İyi itfaiyecileriz değil mi?
İtfaiyeci aracını çizmeye tekerleklerinden başlayın. Sonra bir çizgiyle tekerleklerini birleştirin ve büyük bir kare çizmek için yukarı çıkın.
İşte ön kabin ve ön camları için içine bir dikdörtgen çizin.
Bunun gibi dümdüz bir çizgi çizin ve küçük bir çizgi ekleyerek kamyonu tamamlayın. Hortumunu yapmak için küçük yaylar da çizmeyi unutmayın. Merdiveni içinse ilk önce bir daire ve sonra üstüne uzun bir dikdörtgen çizin.
Ve merdiven basamaklarını unutmayın.
Ve sireni itfaiye aracının en üstüne. Artık gidebilir.
Nani nani nani.
Nani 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 nani.
Ve şimdi tek yapmanız gereken onu boyamak.
Hadi Yoko. Kurtarılmayı bekleyen başka kediler de olabilir.
Geliyorum Louie. Yuhu! Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere Louie. Görüşmek üzere Yoko.
Louie! Louie! Oh. Wow! Louie! Draw me a picture! Louie!